Evet arkadaşlar. Kadın geliyor, elma alacak. Elma sırasında değil ama elmayı hemen söylüyor. Bunları bunları ver kardeş. Tabii adam elmayı satarken hemen bir kilo istediği için hemen bir kilo seçiyor. Seçim yaparken de hangisini istediğini söylüyor. Evet, çok güzel bir şey değil mi? Ama kimsenin hakkı kimsede kalmaz değil mi? Heh. Hemen kantarına atıp tartıyor. Tarttıktan sonra bir kilo olarak veriyor. Güzel bir poşetine katıyor. Kadın da tabii güvenmediği için kantara da bakıyor kendi aslen. Bastıktan sonra evet. O da kurnaz ya arkadaş. Poşete koyuyor hepsini. Koyuyor, koyuyor, koyuyor ama kadın da poşete katarken de bakıyor. Niye? Çünkü oradaki üçkağıtçılığı biliyor kendi az çok. Ama parayı cüzdandan çıkartmaya çalışırken adam ne yapıyor? Adam onu bakmadığı için hemen elmaların 3 tanesini alıyor, çıkartıyor içinden. Çıkartıyor, kadın parayı veriyor. Elmaları uzatıyor. Yani eksik elma. Kadın çekip gidiyor. Tamam, çekip gidiyor da adam ne yapıyor? Of, kar ettim diyor lan. Oh. Ama ona kalır mı? Kalmaz. Nasıl kalmaz biliyor musunuz? Bakın şimdi ne olacak. Ondan sonra bir tane daha motorlu geliyor. Motorlu geliyor diyor. Arkadaş diyor, bir kilo elma alacağım tekrar diyor. Siz yine aynı şeyi yapmasını bekliyorsunuz değil mi? Bakın ne olacak, başına gelir. Hak herkesin başına getirir neyi? Verdiğini getirir. Evet, ne istersen o da seçiyor. Bir tane de ondan alacağız diyor. Evet. Fiyat küpüründe. Kendi üçkağıtçı ya. Dur bakalım ne olacak. Elmayı o da olduğu gibi katıyor. Adam da bekliyor. Hiç umursamıyor çocuk. Tabi bu arada ufak ufak atıştırmaya çalışıyor. Atıştırıyor üzümleri. Üzümü de yiyor. Evet, sen ver hele, ver ver, öbürünü de ver diyor. Öbürü de poşete katacak. Evet. Onun içinde bir elteliyor. Onu da poşete katıyor ve veriyor. Evet. Adam da tam motorun içerisine, kasasına koyuyor. Sonra parayı verecek diye bekliyor. Adam onu yapmasının sebebi nedir? Önde araba var olduğu için. Arabayı dememesi için. Ha, çekip kaçıp gidiyor. Ne oldu şimdi? Üç tanesini aldın. Sen kendince üçkağıtçılık yaptın. Kadını çarptın ama bak seni de nasıl çarparlar. Yani kimsenin hakkı kimseye kalmaz arkadaş. Herkes haklı bir şekilde ödemek zorundadır. Sen de ödedin mi hakkı? E şimdi feryat etsen ne, etmesen ne? Kâr mı etmiştin? E ne oldu? İşte dünya asıl böyle. Kim ne derse desin. Kimsenin yaptığı kimseye kalmaz.